Herkese tekrar selamlar. Bu oturumda Turkuvaz Medya'dan Nebiye Hanım bizlerle birlikte. Nebiye Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz iyisiniz.
Biz de çok iyiyiz. Çok keyifli oturumlarla devam ediyoruz yayınlarımızı sürdürmeye.
Harika.
Sizin için çeşitli sorular hazırladık. Dilerseniz ilk soruyla başlayalım.
Olur.
İlk sorumuz kurumsal hayat ve yapay zekayı aslında birleştiren bir soru. Şöyle başlıyor. Kurumsal hayatın yapay zeka ile değişen yapısı liderlik anlayışlarını nasıl etkiliyor?
Aslında bundan birkaç yıl öncesine kadar yapay zekâ, eee, sadece I T'lerin gündemindeyken artık hemen hemen her kurumun, eee, odak noktası ve vazgeçilmez bir dönüşüm noktası oldu.
Hı hı. Haline geldi.
Bizler de son bir yıldır yapay zekâ üzerinde çalışmalara başladık. Tabii ki birçok noktayı değişimler yapıyor. Eee, bu noktaların dışında elbette liderlik anlayışında da, eee, bir takım değişiklikler söz konusu. Şöyle ki, eee, otoriter, geçmişte baktığımız liderlerde otoriter liderlik, karar alırken biraz daha tecrübelerine odaklı, sezgisel, eee, kararlar alırken artık yapay zekâyla birlikte, eee, bu, eee, biraz daha veri odaklı, stratejik, verileri yorumlayabilen ve aslında o verilerle karar alabilen liderlere dönüştü.
Hı hı.
Eee, bununla birlikte biraz daha yapay zekâyla teknolojik liderlik kavramı ortaya çıktı. Mutlaka, eee, yenilikleri takip etmesi gerekiyor, hızlı kararlar alması gerekiyor.
Hı hı.
Eee, teknolojik liderlik derken de, eee, bir kod yazacak düzeyde değil, liderlikten beklenen aslında teknolojik okuryazarlığa sahip olması, eee, ve ekibini buna, eee, yönlü, bu yönlü çalışmalara dahil etmesi.
Hı hı.
Çünkü baktığınızda yapay zekanın en büyük noktası ne oluyor? Hız oluyor. Hızlı davranmak, ani kararlar alabilmek ve dünün doğrusu bugün yanlış, eee, denilen bir ortamda aslında hızlı, yenilikçi ve çevik bir lider olması gerekiyor. Bu liste daha da genişletilebilir ama benim öncelikli olarak öne çıkan beceriler noktasında yeni liderlik anlayışında bu şekilde yorumum olabilir.
Hı hı. Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
O zaman şöyle devam edelim. Yapay zeka kullanımı çalışanların görevlerini daha verimli hale getiriyor bildiğimiz gibi.
Evet.
Fakat, e, daha verimli hale getirirken onların iş tatmini üzerinde nasıl bir etki yaratıyor sizce?
Şöyle, yapay zekanın gerçekten bir verimliliği, hız anlamında ve, eee, birçok veriye anında ulaşabilme anlamında inanılmaz derecede katkısı var. Bunu bizzat yaşıyoruz.
Hı hı.
Çalışanlar olarak da baktığımızda evet, yüzde seksen benim işimi yapabiliyor yapay zeka. Hem de çok hızlı yapıyor. Koltuğumu mu vermeliyim?
Böyle baktığınızda çalışanlara etkisi hem pozitif hem de negatif.
Negatif.
Pozitiflik zaten hız, işini daha kaliteli yapabileceği, özel yaşam dengesine vakitler ayırabileceği, rutin işlerden kurtulabileceği bir düzen varken aslında negatife baktığında da, eee, çalışan tabii ki en büyük soru ben ne olacağım?
Hı hı.
İş gücü kaybı noktasında endişeleri ve bunu motivasyon anlamında demotivasyona yönelmemesi için ki, eee, şu anda hemen hemen her çalışan bunu düşünüyor. Orada işte o yeni liderlik anlayışımızda liderlerimiz çalışanları daha katılımcı, daha bundan sonraki süreçte alanlarını genişleterek, eee, o de, eee, motivasyon faktörünü ortadan kaldırması gerekiyor.
Peki, o zaman, eee, şöyle bir soru gelsin. İlk iş deneyiminizi hatırlıyorsunuzdur. Sizi biraz o yıllara götüreyim.
<chuckles> Çok, çok giderim.
Biraz yeni mezun olduğunuz <chuckles> yıllara götüreyim.
yirmi beş yıla gidemem şu an.
<chuckles> Şöyle bir soru geliyor.
<laughs>
İlk işinizdeki deneyimleriniz kariyer yolculuğunuzun temellerini atmada büyük rol oynamıştır.
Elbette.
Bugün geriye dönüp baktığınızda bu deneyimlere dair neyi daha farklı yapardınız?
Çok uzak bir tarih geçmişte ve çok ayrı sistemler olunca işi mutlaka o dönemde, eee, bilgiye, beceriye ulaşmak çok daha zordu.
Hı hı.
Eee, inanılmaz derecede araştırma ve, eee, bilgiye ulaşmak üzere çok yorulduğumuz bir dönemde. Çok geçmişte aslında neyi yapmalıydım, iş yaparken neyi değiştiririmden öte ben biraz daha işe bakış açımı değiştirmeyi tercih ederdim aslında. İşi yapış şeklimden öte. Eee, şu anda hep Z kuşağı eleştiriyoruz. Eee, kuşaklar arası bir, eee, geleneksel ve Z kuşağı arasında farklı bakış açıları var ama ben o eleştiriden kendime pay aldığım nokta özel yaşam dengesini inanılmaz derecede koruyorlar.
Hı hı.
Ben de bunu korumalıydım. İşi ana noktaya, odak noktaya almaktansa biraz daha o özel dengeyi, bir de galiba çok uyumluluk iyi bir şey değil, hayır demeyi öğrenebilmeliydik. Şu an yeni nesilden aldığım işe bakış açım muhtemelen böyle olurdu.
Peki, çok güzel. Ee, son soruya geçiyoruz.
Varsın. Hı hı.
Son sorumuz biraz daha eğlenceli bir soru aslında. Sona bu soruları bırakmayı seviyoruz. Şöyle bir soru geliyor. Ofisteki en komik toplantı anınızı düşünün. Bu toplantı anı televizyona çıkacak olsaydı hangi anı seçerdiniz? Beklenmedik bir espriyle herkesin gülmesi mi, yoksa herkesin neşelendiği anlık bir sürpriz mi olurdu?
Eee, <laughs> bizim toplantılarımız bu kadar çok eğlenceli, eee, çıkamayabilir. Eee, o so-, onun sonucu neye dönüşürdü çok tahmin edemiyorum ama herhalde ansızın yaşanılan böyle eğlenceli bir noktanın, eee, sürprizle değil de o herkesin eğlenerek, coşkuyla güldüğü nokta herhalde keyifli olurdu anı. Şu anda da sıklıkla arka planda yapıyoruz ekiplerle ama inanılmaz derecede o, eee, Resmiyet ve e, hiyerarşi noktasında kalabiliyoruz.
Hı hı.
Gülmek, eğlenmek biraz kolay olmuyor. <laughs>
<laughs> Peki. Nebiye Hanım, çok teşekkür ederim. Ben çok keyif aldım.
Rica ederim.
Çok güzel bir sohbetti.
<chuckles> Aynı şekilde, aynı şekilde, e, teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.